Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google kişiler Huawei'ye nasıl aktarılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. Wi-Fi Direct ile iç aktarı seçmeniz gerekiyor. Burada aslında hem eski cihazınız, yani Google kişilerin bulunduğu cihazı seçip Huawei'in işte ikisini Wi-Fi Direct'le birbirine bağlayıp buradaki iç aktar butonuna basıyorsunuz. Ardından eski cihazınızı arayın ve eski cihazın adına dokunun. Eski cihaz erişim izni soracaktır. İzin vere dokunun. Bu işlem biraz zaman alabilir. Ardından tüm kişiler yeni cihaza aktarılır. Yani Huawei'in kendi kişiler uygulamasında Google'daki tüm bulunan isimleri ve telefon numaralarını aktarabilirsiniz. Ekrandaki aşamaları takip edin. Bu biraz zaman alabilir. Birkaç dakikada beklemeniz gerekiyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.